Ay! Allah! Ay! Ne çılgın! Aa! Ay kalbimi indiriyordu bu. Aa beni ta nasıl kovaladı ya? Allah! Ay! Ay! Ay!
Kovalamadı, kovalamadı. Sizi böyle çiçekli miçekli görünce şaştı sana.
Şaştı mı?
He, bilemedi senin ne olduğunu.
Erkek mi dişi mi abi bu?
Dişi onlar, dişi.
Dişi ha, kıskandı mı beni yoksa?
Tabii tabii kıskandı.
Aa sen gel abi, ben o inekten korktum, gel.
Hıs, hıs. Bir şey yapmazlar, yapmazlar onlar.
Niye öyle üstüme üstüme geldi, ben böyle inek de ilk defa görüyorum. Bak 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 birbirlerini yiyorlar ya.
Şimdi onlar genç olduğu için birbirleriyle oynaşıyorlar. Yani çocuklar nasıl oynar böyle yollarda, bunlar da aynı. Genç olun.
Kalbime iniyordu ya. Ay, ay!
Size hoş geldin dedi ama sen yanlış anladın onu.
Abi böyle hoş geldin olur mu? Kalbime iniyordu ya.
<laughs> Yok yok. <laughs>
Ay. Neyse inek de koval.
Hıs.
Ay ay ay.
<laughs> Yok yok. Korkmayın, bir şey yapmazlar, bir şey yapmazlar.
Ha. Gene neyse beni inek de kovalamadı demeyiz.
Evet evet evet.
Ay. Abi adı neydi?
Nizamettin Er Yılmaz.
Nizamettin ama ne iyi ettin abicim, gel.
Evet.
Sen bu ineklerin maşallahı var ama bayağı güzeller.
Yok.
İsimleri var mı?
Şimdi onlar var tabii ki. Bahara çıktığı için e, yeşile çıkınca hayvanlar böyle yapar zaten.
Ne yapar?
Oynaşıyorlar yani birbirleriyle.
Ya
Hani böyle e, insanlar kışın karda evde olur da bahara çıkıvarınca sevinir ya, çocuklar bahçede oynar. Bunlar da aynı o şekilde yapıyorlar. Hı hı.
nasıl peşimden geldi ya? <laughs> Adı ne onun?
Onun adı Karagöz.
<laughs>
<laughs>
Ben sarı kız, o, o kara kız.
Evet evet. Sarı kız da var burada.
Peki diğer sarı kız, onun da maşallahı var.
Bunun adı da sarı kız. Ötekinin adı Kaymak.
Kaymak mı? Niye kaymak?
Hı hı. Süt kaymağı.
Çok mu kaymaklı sütü?
Evet evet evet.
Ay.
Sütü kaymaklıdır onun, onun için kaymak koyduk onun adına.
Abi Bilecik'te tabii e, Sakarya Nehri var. O yüzden topraklar Bağlar, bahçeler çok bereketli diyorlar.
Evet, evet, evet.
Hayvanlar da o yüzden mi böyle maşallahları var yani.
E, güzel, güzel.
Gümrah.
Ama e, şimdi tarlalarımızda biz bu gördüğünüz arazilerde hayvanlara otlar yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Yonca ile bakıyoruz onlara. Satın yem alsak da kendimizden de bitki yetiştiriyoruz yani hayvanlar için.
Ha, anladım.
Evet.
Peki abi, bu hayvanlarda yeni dönemde şap hastalığı diye bir şey var diyorlar. Nedir o şap?
E, zaman zaman aynı insanlarda olduğu gibi e, hayvanlarda da hastalıklar oluyor. İşte bundan bir hafta önce e, Tarım İlçe Müdürlüğümüzden veteriner hekimlerimiz geldi. Bunlara şap aşısı yaptılar.
Hı hı.
E, aşı yüzde doksan koruyabiliyor. Ama bazen korumadığı da oluyor.
Hı hı.
Şap hastalığına da yakalandıkları oluyor yani.
Şap hastalığına yakalandığını nasıl anlar bir insan?
E, şap hastalığına yakalandığımızda baştan bir iştahları kesiliyor. Hayvanların böyle dillerinde yaralar oluşur, dudaklarında yaralar oluşur. Yani çeşitli yerlerinden, kimilerini böyle ayaklarından yakalıyor e, bu hastalık.
Hı hı.
Bazıları yüzde bir öldürebiliyor ama sonuç itibariyle aşıyla, tedaviyle geçiştirebiliyoruz.
Öldürücü mü? Peki sütleri bozuluyor mu?
E, sütleri de bozuluyor. Zaten memelerinde böyle bu meme uçlarında böyle soyulma bile oluyor. Yani geçtiğimiz yıllarda onları da yaşadık.
Ya abi ya has...
Hı hı hı. Yani Allah Cenab-ı Allah o şap hastalığını düşmanımıza dahi vermesin yani.
Amin.
Kötü bir hastalık.
Tabii gözünüz gibi bakıyorsunuz ya, evlat gibi oluyorlar.
Evet, evet, evet. Yani bizim de aynı evin içerisindeki çocuklar gibi bunlara da, buzağları da damda zaten. Aynı çocuk gibi bakıyoruz yani onlara da.
Hastalık değil de hayvanlara nazar değiyor diyorlar abi. Sütü bile kesiliyor diyorlar.
Evet, e, zaman zaman hayvanların böyle e, e, evet, evet, evet toprağa vur derler böyle eski ihtiyarlarımız.
Doğru mu? Ben maşallah diyeyim de tü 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 maşallah maşallah maşallah. Tü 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 maşallah maşallah bayağı gümrahlar.
<laughs> De e, nazar da kimisi diyor batıl inanç ama biz e, yani nazar olduğuna inanıyoruz.
Tabii ki nazar diye bir şey var.
Bazen böyle e, yaşlılarımız veya okuyan hocalarımız nazar duası okuyorlar. E, mesela hayvanların memelerinde sil çıkıyor. O sile okusunlar, e, geçiyor yani o siller.
Ya.
E, ondan sonra mesela hayvanlar böyle nazar olduğu zaman sütleri bozuluyor.
Hı hı.
E, nasıl söyleyeyim?
Sütü mayalanmıyor mu? Yoğurt olmuyor mu?
E, yoğurt tutmuyor işte, böyle ekşimik ekşimik oluyor, pırtı pırtı oluyor. E, o sütleri biz böyle e, cumartesi ve çarşamba günleri dağlama yaparız.
Ha.
Çatal maşayla.
O ne demek?
Çatal maşa dediğimiz yani bu bizim köyde kullandığımız kuzinelerde maşalar vardır böyle çatal.
O ne demek? Evet.
Onu e, sobada korun üzerinde kızdırırız.
Hı.
Kızdırıp böyle suyun içine sokarız. İşte göz e, neyi dağılıyorsun? Göz dağılıyorsun. Neyi dağılıyorsun? Dil dağılıyorsun. Neyi dağılıyorsun? Göz dağılıyorsun. Hanımla ikimiz yapıyoruz onu. Yani e, neler geliyor başımıza neler yani.
Ee? Pazartesi ve çarşamba günleri mi yapıyorsunuz?
Yok. Cumartesi ve çarşamba günleri tek günlerde.
Ha, cumartesi. Niye?
E, İşte öyle inanmışız biz de öyle diyorlar.
İnanç. Ha.
Ama e, geldi geldi geldi.
Hiç başınıza geldi mi, gelmiş mi?
Hayvanların sütleri bozuluyor, böyle yoğurt falan olmuyor onlarda. Böyle sobanın üzerine kaynatıyoruz ya sütü. Ekşimik varıyor. Hı hı hı.
Hmm. Ondan sonra o dualar okununca geçiyor mu?
Geçiyor, Allah'a şükürler olsun. Yani hani derler ya e, sonuç itibariyle e, niyete bak, inanmak lazım diye. Yani artık bilmiyorum insanoğlunun niyetinden midir yoksa gerçekten mi şeydir? Onu kadar Allah biliyor, biz bilmiyoruz yani.
Doğru. Peki abi nazar değmesin diye dualar okuyor musunuz?
Yani tabii ki tabii ki hayvanları e, dışarı salarken e, orman gel gel kızım.
Oo. Vallahi bizim kameramana gidiyor.
<laughs> Yok. Şimdi ne o diye şaşırdı hayvancık onları. Ee, yani sulamaya götürürken, e, gütmeye götürürken yani Bismillahirrahmanirrahim bağlarız, Bismillahirrahmanirrahim salarız hayvanlıkları.
Merak ediyor. Ay ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Yani yani yani.
Maşallah ama çok iyiler ya.
Yani evet evet.
Bizim ekibe doğru gidiyor vallahi, bunlar bayağı çılgın.
Gel. Gel kızım gel gel.
Kara kız.
<laughs>
Kara kız ne güzelsin, kara kız ne şirinsin, kara kız ol derdime çare kız.
Evet evet.
Kara kız ne güzelsin, kara kız ne şirinsin, kara kız ol derdime çare kız. Alıştı bana artık gari.
Evet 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 evet.
Aynen abi ben gidiyorum. Senin inekler bayağı çılgın.
Sağ ol.
Bana bu kadar action yeter.
Evet. Sağ olun. Allah razı olsun.
İşin gücün rast gelsin. Pü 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 maşallah maşallah.
Amin amin. Sizin işiniz de rast gelsin. Gene gelin gene buyurun. Çok Allah razı olsun sizden.
İnşallah.
Hakkınızı helal edin.
Allah seni korusun, hayvanlarını korusun, hepimizi korusun abi.
Hepimizi korusun. Vatanımızı, devletimizi, milletimizi korusun inşallah.
Amin, hepimizi, devletimizi, milletimizi korusun.
İnşallah. Sağ olun, var olun.
Maşallah hamile değil mi abi bu?
Evet, evet. İki ay var bak bunun buzağlamasına.
Ay maşallah ya. Görüşürüz. Afiyet olsun tatlım. Ben gidiyorum. Hadi Bahar teyzene bay bay de ya. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettiklerin az mı gelecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diye kandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Bilecik Osmaneli'ndeyiz. Hanımlar sofrayı hazırlamışlar. Toplandık, beni yemeğe davet ettiler. Bilecikli marifetli hanımlar. Bu türküyü niye söyledim? Çünkü ayvanın tatlısını duydum. Ayvanın reçelini duydum. Ayvanın e, pekmezini de duydum. Ama ayva yahnisini ilk defa duyuyorum.
Ee, bir Osmanlı e, eski yemeklerinde işte ayvanın, incirin e, kar, aynen karışımlı olduğunu biliyorum ama zaten Bilecik'te biliyorsunuz, sizler buralısınız, tarihte ve Osmanlı'da önemli bir yer. Ayvanın yahnesi nasıl olur? Vallahi ben de bilmiyorum, ablalarımdan bir öğrenelim. Selam kızlar, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
Ay, ay ben de iyiyim. Heyecanlandınız mı yoksa? Heyecanlanmayın kızlar. Sohbet edeceğiz. Burada hanım hanımayız, kız kızayız. Bizi izleyenler de benim ablalarım, teyzelerim, amcalarım izliyor zaten. Yabancı yok. Ablam adın ne?
Banu Erkal.
Banu Erkal.
Hı hı.
İbrahim Erkal ne oluyorsun kız?
<laughs> Yok, öyle bir soyadı benzerliği.
Ha, soyadı benzerliği. Peki.
Aynen öyle.
Buradan İbrahim Erkal'ı da rahmetle analım.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Ayva yahnesi nasıl olur Banu abla? Ana.
Evet, sizin de dediğiniz gibi Osmanlı'da e, yemeklerde çok bulunuyordu meyveler. Çünkü Anadolu'ya çok geç geldi domates, biber, patates. Onun için meyvelerle tatlandırdılar yemeklerini.
Hı hı.
İncirinden, elmasından, ayvasından, eriğine kadar. E, biz de Osmanlı yemeği olan ayva yahnisi yaptık bugün sizin için. E, önce kuşbaşı etimizle başladık işe. Onu pişirdik, bir ön pişirme yaptık. Sonra ayvalarımızı, evet, e, dana.
Haşladık yani. Dana mı kuzu mu? Dana. Tamam.
Evet, onu pişirdik.
Sonra?
Sonra ayvalarımızı dilimleyip limona yatırdık. Limon ayvaların kararmasını engelliyor, limon suyu.
Aha, ayvaları limona yatırdık.
Evet öyle. Çünkü etin pişme aşamasında kararmasın diye.
Tamam.
E, Sonra e, soğanımızı kavurduk. Baharatlarla e, tatlandırdık. Kekiğinden, biberinden, e, sonra toz biber, işte kırmızı biber, karabiber.
Hı hı. Baharatlar zaten olmazsa olmazımız.
Olmazsa olmazımız.
Türk milletinin damak tadında o baharatın lezzeti ayrıdır.
Evet. Gerçi orijinalinde çok böyle baharat ve e, salça yok ama biz bugün farklı çalıştık sizin için.
Sonra? Yok mu?
Bunu da beğeneceksiniz.
Tamam.
Sonra bunların hepsini birle- birleştirdik ve güvecimizde pişirdik. Çok az bir suyla.
Nerede pişti bu?
E, güveçte pişirdik. Fırına gönderdik.
Ha, fırında.
Tabii. Hı hı.
Patatesi var.
Patatesimiz yok. Onlar ayva.
Ayva mı? Kız patates gibi görünüyor.
Evet. Hı hı. Dediğim gibi patates, biber, domates çok sonra geldiği için Anadolu'ya ne yapmışlar? Meyvelerden faydalanmışlar.
Burada soğan, biber, et ve ayva var.
Aynen öyle. Hı hı.
Peki normalde bu yemeği burada hangi günlerde yaparsınız?
E, Ramazan'da olmazsa olmazı.
Öyle mi? Akşam yemeklerinde, iftarda.
E tabii. Aynen öyle.
Oh.
E, sonra iki üç günde bir mutlaka herkesin evinde pişer. Bu çok yaygın bir yemek çünkü Osman elinde.
Düğünlerde, derneklerde.
Tabii tabii düğünlerde de pişirilir. Hatta Selim ablam da iyi bilir. Düğün yemeklerini çok yapar o.
Öyle mi?
E, tabii. Hı hı.
Ha, aşçı mısınız?
Aralı. Onun e, etli pilavı, nohutlu pilavı, tavuk pilavı çok meşhurdur.
Yok, aşçı değil de.
Komşular mı çağırıyor düğüne derneğe kız?
Evet, komşulara yardım için.
Hay. Ay, Anadolu'da yardımlaşma önemli.
Aynen.
Tabii evet. İmece usulü dediğimiz.
Değil mi? İmece. Ben senin düğününe geliyorum.
Hı hı.
Sen de benim düğünüme gel.
Aynen öyle.
Bulaşık yıka çabuk.
Zaten e, nerede düğün? Selim ablam orada.
Ya Ay ne güzel. Köy düğünleri var mı burada hala?
Evet var, köy düğünleri de var.
Kız çağırsanıza beni, geleyim azıcık oynayayım, kurtlarımı döküvereyim.
Tamam inşallah. Bundan sonra haber veririz, çağırırız.
Ay canım benim. Peki hanımefendiler kim? Ne güzel gözler ya vallahi, çakır çakır. Şöyle bir bakın, şöyle bir görsünler şu güzelliği, şu güzel gözleri. Giy.
Kooperatifimizin üyeleri bayanlar.
Öyle mi?
Evet, Emine Hanım, Canan Hanım, e, Nigar Hanım.
Nigar.
Nigar. Bu göz rengi şey mi oluyor? Bak hanımefendininki de aynı.
Zaten Osmaneli olanlar belli. E, tabii çünkü elmacık ke- kemikleri çıkıktır Osmaneli halkının.
Nasıl yani?
Re- Gözler renklidir. Selim ablam gibi, sonra Emine Hanım gibi. E, Canan gerçi İznikli. Ben de buralı değilim.
Hmm.
Ama Osmaneli, ben aslen Artvinliyim ama doğma büyüme Erzurum.
Nerelisin?
Ama Osmaneli halkı belli ediyor kendini. O elmacık kemiklerinden, renkli gözden. E, tipik.
Bu yeşil ne, ne yeşili oluyor hayatım? Su yeşili mi oluyor? Ne? Değil mi? Cam gibi vallahi. Peki siz ne arıyorsunuz burada?
Evet, değil mi? Biz ne arıyoruz? E, iş için geldik.
Ne zaman?
E, on üç sene önce Osmaneli'ne geldik iş için. E, sonra buralı olduk. Lefke beziyle tanıştık. Sonra kooperatife devam ettik. E, çocuklarımız burada okuyor.
Ne iş yapıyorsunuz?
E, eşim özel sektörde çalışıyordu. Emekli oldu. Şimdi burada ahşap yapmayla ilgileniyor. Ben de dokuma ustasıyım. Lefke bez dokumacılığı yapıyoruz.
Ha.
Aynı zamanda kooperatif üyesiyiz.
Ama bir Bilecikli gibi e, yöresel yemekleri öğrendiniz.
Çok benim, aynen çok benimsedik çünkü biz bu işin içindeyiz altı senedir. Ee, başkanımızla beraber biz bu işe başladık proje kapsamında. E, ben de kendimi buralı gibi hissediyorum. Onlar da bizi benimsediler, bağırlarına bastılar.
Canım. Canım.
Dediğim gibi buralıyız artık biz.
Peki bunlar ne kızlar? Selim ablam anlatsın.
Hı hı.
Selim ablamın da.
Evet.
Bilecikli misin sen canım?
Ben de Bilecikliyim.
Ne kemiydi kız o?
Ne?
Bileciklerin elmacık, ha, elmacık kemikleri çıkıksa Bilecikli.
Elmacık kemikleri. Evet, aynen. Aklınızda aynen öyle.
Aynen bak, oh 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 ne güzel.
Tipik özellikleri çünkü gerçekten.
Of of of, bir kere öpeyim mi? Güzel göründü.
Öpün öpün Selim ablamız bir tanedir.
Göründü. Sen de öp. Hah. Oh, elmacık kemikleri ha.
Evet.
Bir hanımefendinin elmacık kemikleri çıkıksa bilin ki Bilecikliymiş.
Aynen öyle. Renkli gözlü.
Bunu da bir Erzurumlu söylüyor, hayret bir şey yani, <laughs> değil mi?
<laughs> Nasıl buralı olmuşum düşün işte.
Keşfetmiş, keşfetmiş. Siz biliyor muydunuz hanımlar? Yok, değil mi? Bilmiyordum.
Şimdi öğrendik artık bunu.
Eyvallah, söylememiş miydim? Hay Allah, neyse olsun.
Söylemedin demek.
Program hayırlara vesile oldu inşallah.
Amin.
Evet, samsa tatlımız Osmaneli'nin yöresel bir tatlısı.
Hı hı.
Ramazanlarda genellikle yapılıyor.
Hı hı.
İçindeki malzemeler sıvı yağ, yoğurt, süt, yani baklava, ha, baklava gibi.
Hı. Baklava gibi bir şey galiba.
Sadece bunun özelliği iki tane yufka açıp e, cevizi arasına ekip sonra oklavaya sarıp yağda kızartıyoruz. Kızarttıktan sonra zaten şerbetimiz hazır soğumuş halde o yağdan çıkarıp şerbetin içine atıyoruz.
Hmm. Fırına gitmiyor, kızartılıyor.
Yok, fırına gitmiyor, sadece yağda kızartılıyor.
Daha çok kilo yapar kız.
Evet, yağlı, tatlı, aynen.
Vallahi Allah. Zaten belli kilo yapıp yapmadığı hanımlar.
Evet.
Hepimiz maşallahımız var vallahi seviyoruz. Bu da börülce değil mi? Kuru fasulye mi?
E, ama börülce de çok meşhur burada.
Fasulye, ha ha fasulye de. Küçük fasulye.
Çünkü yetiştiriliyor bir de börülce burada tabii.
Ya küçük fasulye mi?
Aha, küçük yani oturak böyle sırık değil, oturakta küçük fasulye.
Yani öyle çok iri olmadığı için yerde sırığı mesela sırık dikilir, uzun yukarı doğru mesela şeker fasulyesi gibi, barbunya gibi değil.
Oturakta nasıl oluyor, sırıkta nasıl oluyor? Hmm.
Yerde sadece.
Hmm. Peki bunun tadı diğerlerine göre nasıl?
Güzel.
Daha mı lezzetli? Daha mı şekerli?
Yani daha lezzetli. Şekerli değil de daha lezzetli.
Daha lezzetli.
Evet.
O salata gibi herhalde.
Salata gibi aynı piyaz.
Piyaz, evet.
Hı hı.
Bu ne? Ayva.
O kabak tatlısı.
Kabak tatlısı mı?
Evet.
Ha. Bu da kirece mi?
Kirece yatırarak yapılıyor bu da. Evet, kirece yatırarak yapılıyor.
Oo.
Ee, içi yumuşak, dışı çıtır. Özelliği bu. Tahinle cevizle de güzel servis yapılabiliyor.
Hı hı.
Çok güzel oluyor. Tadına bakınca anlayacaksınız.
Bu bildiğimiz bal kabağı değil mi?
Çıtırlık.
Beyaz.
Aynen öyle, bal kabağı. Hı hı. Bizim testilerimizde yapılıyor.
Geçenlerde e, kara kabak da duydum ben.
Ha evet, ondan da e, yapılıyor ama e, biz bal kabağını tercih ediyoruz.
Yapılıyor mu? Hı hı. Peki bu ne kızlar?
O da bizim e,
Mantı gibi bir şey.
Lefke kebabımız.
Lefke kebabı. Sen mi yaptın?
Evet. Mutfakta arkadaşımla beraber yaptık.
Mantı gibi açtın herhalde.
İlk önce e, köftesini yoğurduk, baharatlarını kattık. Sonra rulo şeklinde köfteyi rulo şekline aldık. Sonra fırına verdik biraz.
Ay! Ay! Gezme, gezme. Gezme ceylan bu dağlarda seni. Oh, hayır. Hayır, seni, hayır oğlum, seni aşan yerlere gitme tatlım. Öğretmediler mi sana? Hadi pisicik. Heh. Evet. Sonra karnını doyuralım pisiciğin. Evet, buyurun.
Bütün baharatları kattık, köftemizi güzelce yoğurduk. Sonra rulo şekline getirip tepsiye yağlı kağıtların üzerine uzattık. Fırına sürdük. Onu e, bir on beş yirmi dakika pişti. Aldık. Tekrardan yufkamızı açtık, yağladık güzelce. Sonra o köftelerimizi içine yerleştirdik. Yine euro, rulo şeklinde ser, sardık onu güzelce. Sonra fırına verdik.
Üstüne de yoğurt, tereyağı.
Tereyağı, aynen.
Bitti gitti. Ne zaman yapılıyor bu?
Ee, hafta içi yapılıyor her gün.
Hayır hayır, normalde akşam yemeğinde mi yersiniz, günlerde mi yapılır?
Genellikle gündüz öğlen yemeklerinde, akşam yemeklerinde, e, günlerde olabilir.
Can isteyen her zaman yiyor diyorsun yani.
Ha, aynen.
Kızlar, sofranın dışında bir de orada bir mantımız var galiba. Bir de onu ver tatlım, bir de onu görelim. Allah Allah. Ay sonra da bana kilolusun diyorlar ya. Vallahi ablalarım yapıyorlar. Nasıl yemeyeyim şimdi bunları ya? Of, çok güzel yağlar da nasıl akıyor. Kim yaptı bunu?
Beraber yaptık arkadaşlarımla.
Siz mi yaptınız ha?
Evet.
Nedir bu ablam? Bildiğimiz mantı mı?
Bu nohutlu mantı.
Nohutlu mu?
Evet, nohutlu.
Aa, içinde nohut mu var?
Nohut var içinde.
Mantıların içinde ha?
Aha, aynen.
Haşlanmış nohut.
E, haşlanmış nohut. Nohudu yemek gibi pişiriyoruz. Aynı yemek pişirmiş gibi, sulu yemek gibi.
Hı, sulu yemek gibi.
E, sonra onu suyundan süzüp eziyoruz güzelce.
Hı
E, hamuru açıp içine yani kıyma şeklinde gibi içine nohutları koyuyoruz. Kızartıyoruz fırında. Sonra o nohudun e, ayırdığımız suyun fırında.
Yağda mı fırında mı?
Hani tepsiye böyle dizip e, fırında kızartıyoruz.
Ha, fırında.
Sonra o e, ayırdığımız suyu da üzerine fırından çıktıktan sonra ocağın üstüne alıp üzerine döküyoruz afiyetle.
Gelsin kilolar. Aynen.
Evet, gelsin kilolar.
Aynen gelsin. Kızlar ben bu yemeklerin tadına bakayım. Sesi güzel olan yok mu ya? Şöyle bir şarkı söylese. Ha.
Bizim orada daha çok mani söylenir.
Mani mi? Biliyor musun? Söylesene. Hadi söyle, ne biliyorsun onu söyle kız.
Kara kara kazanlar, kara yazı yazanlar, cennet yüzü görmesin aramızı bozanlar. Dere geliyor dere, kumunu sere sere, dere al götür beni yarın olduğu yere. Dere boyu kavaklar, dökülüyor yapraklar.
Ay, yerim seni. Tamam, seni zorlamayalım. Dere geliyor dere, ya lelel ya lelel, kumunu sere sere ya lelel. Evet, ben bunları yiyeyim kızlar. Sonra da gideyim, işim var değil mi? Çalışmam lazım. Bunu çok merak ettim. Bir tabak alabilir miyim? Tamam. Kızlar. Hadi birlikte yiyelim. Hadi kızlar, hepimiz tadına bakıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.